Koşun bakalım. Koş, mama vereceğim hadi. Hadi mama vereceğim mama hadi. Mama vereceğim size hadi bakalım. Koşun. Koş. Hadi koş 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 oğlum. Mama vereceğim hadi bakalım hadi bakalım. Koşun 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 koşun. Hadi bakayım koşun koşun. Mama ver. Mama vereceğim size. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Serkan yöresinden bir türkü var sırada.
Hadi bakalım.
Aşık Davut
Mama mama vereceğim hadi.
Benden sorulursa aşık olanlar Hanım pir elinden.
Hadi bakalım. Mama vereceğim, mama vereceğim. İşte Allah sevgisi bu. İnsanlara, hayvanlara, vara yarattıklarına merhamet edecek, merhamet. Mama vereceğim şimdi. Geldin mi? Sen de geldin mi? Hadi bakayım sen de mamanı ye ha? Ha? İyi işte. Ne güzel değil mi lan? Ha? Herkes kısmetini arar, kısmetini. Bana bak. Akıllı ol ha, tamam mı? Hey, şşt, bana bak. Hadi. Yaramazlık yok.